Merhaba arkadaşlar. Dersimiz iş güvenliği. Modülümüz işçi sağlığı. Konumuz anatomi bilgileri. Bu, bu konunun altında alt başlık olarak insan vücudu, dolaşım sistemi, solunum sistemi ve sindirim sistemi konularını göreceğiz. Anatomi. Anatomi, insan vücudunu meydana getiren organlar ve bu organların yapılarını inceleyen tıp bilim dalıdır. Canlılar alemini incelediğimizde canlıların tek bir hücreden en gelişmiş ve en karmaşık yapıya sahip binlerce farklı çeşidini görmekteyiz. İnsan vücudu ise insan vücudunun anatomik yapısını iskelet, kaslar ve hareket gibi bölümlere ayırarak inceleyebiliriz. İskelet, insan vücudunun kemiklerden oluşan eklem ve bağlarla birbirine tutturulmuş ve etrafı kaslarla sarılmış sert ve dayanıklı yapıdır. İskeletin vücuda şekil vermenin yanında başka görevleri de bulunmaktadır. Bu görevler şunlardır. İskelet, birden fazla kemiği meydana getirdiği eklemler ve kaslar sayesinde vücudun hareket sistemini sağlamaktadır. Bu sayede kol, bacak, boyun ve bel gibi kısımlar rahat bir şekilde hareket edebilmektedir. İskeletin diğer ikinci önemli görevi ise vücudumuz için hayati önem taşıyan kalp, beyin ve akciğer ile diğer organları korumaktır. En hassas ve nazik organ olan beyin, kafatası kemikleri içerisinde dış etkenlere karşı korumaktır. Kalp ve akciğerlerimiz ise göğüs kafesi içerisinde yine dış etkenlere karşı koruma altındadır. İskelet sistemi vücudu ayakta tutan, kalsiyum deposu görevi yapan, vücudun hareketini sağlayan ve kan hücreleri üreten toplam iki yüz altı kemikten oluşmaktadır. Bu kemiklerin yirmi iki tanesi kafatasında, yirmi beş tanesi göğüs bölgesinde, yirmi altı tanesi omurgada, altmış dört tanesi üst ekstremitemizde, omuz, ön kollar, kol, ön kollar, el bölgesi, altmış iki tanesi ise alt ekstremite, kalça, uyluk, bacak, ayak bölgesi gibi. altı tanesi kulaklarda ve bir tanesi de dilde bulunmaktadır. Kemikler uzun kemikler, kısa kemikler ve yassı kemikler olmak üzere üç çeşittir. Uzun kemikler kol ve bacaklarda, kısa kemikler el ve ayak bilekleri ile omurgada, yassı kemikler ise kaburgada, kafatasında, omuz ve kalça kemerlerinde bulunur. Kemikler süngerimsi yapıda bir iç bölüme ve bunu çevreleyen sert ve sıkı yapıda bir dış bölüme sahiptir. Kalsiyum, fosfor ve kolajen denilen lifli maddelerden oluşur. Yapılarında yaklaşık olarak yüzde altmış dokuz oranında madeni tuzlar bulunur. Madeni tuzlar içinde ise en önemli yeri yüzde seksen beş oranı ile kalsiyum fosfat almaktadır. Yapılarında ayrıca kalsiyum karbonat, kalsiyum florür ve magnezyum fosfat gibi tuzlar da bulunur. Kemiklerin yapısı, kemikler süngerimsi yapıda bir iç bölüme ve bunu çevreleyen sert ve sıkı yapıda bir dış bölüme sahiptir. Kalsiyum, fosfor ve kolajen denen lifli maddelerden oluşur. Yapılarında yaklaşık yüzde altmış dokuz oranında madeni tozlar bulunur, tuzlar bulunur.
Madeni tuzlar içinde, içinde ise en önemli yeri yüzde seksen beş oranında kalsiyum fosfat almaktadır. Yapılarında ayrıca kalsiyum karbonat, kalsiyum florür ve magnezyum fosfat tuzları da vardır. Küçük yaşlardaki çocuklarda kemikler kıkırdak bir dokuya sahiptir ve vücutlarının hareket yeteneği daha fazladır. İlerleyen yaşlarda minerallerin kıkırdak üzerinde çökelmesi ile sertleşme, dolayısıyla ile kemikleşme gerçekleşmektedir. Kemikleşme ilerledikçe kemiklerde sertlik ve dayanım artar. Ancak sertlik ve dayanım arttıkça esneklik azalacağından kırılmalar daha da kolaylaşır. Kemiklerin yetersiz ve dengesiz beslenmesi ile nedeniyle gelişmesi, gelişmemesi, kemik yapısındaki D vitamini ve kalsiyum eksikliğinden dolayı raşitizm hastalığı meydana gelmektedir. Raşitizm çocuklarda sıfır iki yaş dönemi arasında gelmektedir. Raşitizm çocuklarda sıfır iki yaş arasında görülen uzun kemiklerdeki şekil bozuklukları olarak belirlenen kemik hastalığıdır. Her yaş döneminde görülebilir. Tedavisi kalsiyum desteği ile, e, deniz, kum ve güneş banyoları ile yapılmaktadır. Kemiklerin birbirlerine bağlandıkları yerlere ise eklem denir. Eklemlerin hepsi birbirlerine aynı biçimde bağlanmaz. Kafatası eklemlerinin eklem bağlantıları ile kol ve bacak ek-, kemikler, eklem, kemiklerinin eklem bağlantıları aynı değildir. Eklemler, oynak eklemler, oynamaz eklemler ve yarı oynak eklemler olmak üzere üç çeşittir. bir. Oynamaz eklemler. Kafatasında bulunurlar. iki. Yarı oynak eklemler omurga omurları arasındadır. üç. Oynak eklemler ise kol ve bacaklarda bulunur. Oynak eklemler yardımı ile yürüme, koşma ve zıplama gibi değişik hareketleri yapabiliriz. Vücudun hareket yeteneğini sağlayan yapıya ise kas denir. Kas hareketliliği sinir sistemi ile sağlanır. Beyin ve omurilikteki sinir hücreleri kaslara uyarı vererek hareketi başlatır ve devam ettirir. İnsan vücudunda yaptıkları işe göre büyüklüğü ve şekli değişik altı yüzden fazla kas bulunmaktadır. Kasların ortak özellikleri uyarılabilme, kasılabilme, esneklik, uyarıları iletme ve karşı kuvvetlere direnç gösterebilmedir. Ayrıca yürüme, koşma, ağırlık taşıma, hareket sağlama, iç organları ve iskeleti koruma, soğuk ortamlarda istem dışı kasılarak ısı üretme gibi görevlerde bulunmaktadır. Çizgili kaslar irademiz ile hareket eden kaslardır. İstemli kaslar olarak da adlandırılır. İskeleti kaplayan ve lif adını verdiğimiz yapı çizgili kaslardan meydana gelir. Düz kaslar ise lifleri çok ince olduğu için çizgisiz düz kas olarak değerlendirilir. Çizgili kasların aksine irademiz dışında çalışırlar. Mide, bağırsak, solunum sistemi gibi iç organlarımızın yapısında yer alır.
Damarlarda kan akışını kolaylaştıran ve damarların çeperlerinde bulunan kaslar da düz kaslardır. Düz kaslar enerjilerini glikozun aerobik oksijenli yakışından alırlar, sağlarlar. Kalp kası çizgili kas olmasına rağmen sistem dışı çalıştığı için düz, çizgisiz kas özelliğini gösterir. Kalp kası ayrı bir grupta değerlendirilmelidir. Dolaşım sistemi. Vücuda alınan besinlerin ve oksijenin hücrelere taşınması ve hücrelerde oluşan atık maddelerin boşaltım organlarına taşınması görevini yerine getiren sisteme dolaşım sistemi denir. Dolaşım sistemi diğer bir anlamda vücudun taşıyıcı kanallarıdır. Dolaşım sisteminin görevleri aşağıdaki gibi sıralayabiliriz. İnce bağırsaklarda emilen besinleri vücudun diğer hücrelerine taşımak, besin maddelerinin yanması için gerekli oksijeni akciğerlerden hücrelere, yanma sonucu meydana gelen karbondioksidi hücrelerden akciğerlere taşımak, hücre metabolizması sonucu oluşan zararlı maddeleri böbreklere taşımak, vücutta düzenleyici görev yapan hormonları salgıladıkları bez hücrelerinden hedef organlara taşımak gibi görevleri bulunmaktadır. İnsan vücudunda dolaşım sistemi kalp, damarlar ve kan olmak üzere üç ana bölümden oluşur. Dolaşım sisteminde kalp, pompa, damarlar kanal, kan ise sistemdeki sıvı olarak görev yapmaktadır. Kalp, kalp vücudun en önemli ve hayati önem taşıyan organıdır. Göğüs kafesi içerisinde kaburga kemikleri tarafından korunur. Kalp yapısı istem dışı çalışan kalp kaslarından oluşur. Kalp kasları kasılıp gevşeyerek kalbin ritimli çalışmasını sağlarlar. Kadınlarda yaklaşık olarak iki yüz otuz iki yüz seksen gram, erkeklerde ise iki yüz seksen üç yüz kırk gram arasındadır. Kalbin iki kulakçık ve iki karıncık olmak üzere dört gözlü bir yapısı vardır. Kalbin sol kulakçık ve sol karıncığında temiz kan, sağ kulakçık ve sağ karıncığında ise daima kirli kan bulunur. Temiz kan besin ve oksijence zengin, açık kırmızı renklidir. Kirli kan ise atık maddeler taşıyan karbondioksit bakımından zengin ve koyu kırmızı renkli kandır. Kan kalpten bütün vücuda düzen olarak pompalanır ve emilimi kirlenen kan temizlenmek için akciğerlere pompalanır ve temizlendikten sonra akciğerlerden kalbe geri dönerek tekrar vücuda pompalanır. Dolaşım sistemi. İnsan vücudunda kan dolaşımı büyük kan dolaşımı ve küçük kan dolaşımı olmak üzere ikiye ayrılır. Büyük kan dolaşımı kalbin sol karıncığından çıkan temiz kan aort atar damarları ile kalpten çıkarak vücuda dağılır. Vücutta kirlenen kan toplar damar aracılığı ile kalbin sağ kulakçığına geri dönmesi büyük kan dolaşımı olarak adlandırılır. Küçük kan dolaşımı kalbin sağ karıncığından çıkan akciğer atar damarı ile pompalanan kirli kanın akciğerlerden oksijen yüklenip temizlenerek akciğerle, akciğer toplar damar ile kalbin sol kulakçığına geri dönmesi küçük kan dolaşımı olarak adlandırılır.
Solunum sistemi. Vücut dokuları için gerekli oksijeni dış ortamdan alarak kan hücrelerine veren ve vücut dokularında oluşan karbondioksiti kandan alarak dış ortama aktaran sisteme solunum sistemi denir. Solunum sistemi, dolaşım sistemi ile birlikte uyumlu çalışarak vücut için gerekli olan oksijenin aralıksız bir şekilde kan hücrelerine akışını sağlar. Vücutta oksijen, karbondioksit değişimi solunum sistemi taşınması ile, ile ise dolaşım sistemi ile yapılmaktadır. Soluk alıp soluk verme işlemine kısaca solunum diyoruz. Solunum yeni doğan bebeklerde dakikada otuz sekiz kırk defa iken gençlerde yirmi yirmi dört defa ve yetişkinlerde on altı yirmi defadır. Solunum sistemi burun, yutak ve gırtlak, nefes borusu, bronşlar ve bronşçuklar ile akciğerlerden meydana gelir. Vücuda gerekli olan oksijen akciğerlerde toplanır ve kanın al yuvar hücreleriyle taşınır. Vücut hücrelerinde yanma sonucu meydana gelen karbondioksit al yuvarlar ile akciğere geri getirilir. Akciğere getirilen karbondioksit nefes verme yolu ile vücuttan atılır. Solunum sistemi hava kirliliği, sigara dumanı, alkol kullanımı ve zararlı gazlar ile bazı teknolojik gelişmeler sonucu olumsuz olarak etkilenmektedir. Örneğin yalıtım amaçlı kullanılan asbest ve yoğun kimyevi içerikli ürünler solunum yoluyla vücudumuza girdiğinde hastalıklara yol açmaktadır. Solunum sistemimizi korumak için tozlu ve nemli yerlerde çalışırken koruyucu maske kullanılmalıdır. Ayrıca çalışma ortamının havalandırma sistemi yeterli olmalıdır. İnsan vücudunu oluşturan sin- sindirim sistemi. Sindirim sistemi, İnsan vücudunu oluşturan dokuların gelişebilmesi, onarabilmesi ve çalışabilmesi için değişik besin maddelerine ihtiyaç vardır. Bu besinler karbonhidratlar, vitaminler, yağlar ve proteinler gibi organik maddeler ile su, mineraller ve tuzlar gibi inorganik maddeleri içermektedir. Besin olarak alınan büyük moleküllü organik maddelerin kendilerini meydana getiren daha küçük moleküllere parçalanarak hücre zarından geçebilecek hale gelmesine sindirim denir. İnsan vücudunda sindirim sistemi ağız boşluğu ve dişler, yutak, yemek borusu, mide, on iki parmak bağırsağı, ince bağırsak ve kalın bağırsak ile anüsten oluşur. Tükürük bezleri, karaciğer ve pankreas yaptıkları salgılar ile sindirime yardımcı olan organlardır. İnsanda sindirim olayı ağızda başlar. Ağızda bulunan dişler yardımı ile besinler ısırılarak ya da çiğnenerek parçalanır. Dişleri bir bakıma besinleri öğütücü makineler gibi düşünebiliriz. Yetişkin bir insanda farklı işlemleri yapmaya uygun otuz iki tane diş bulunur. Önde bulunan dişlerle köpek dişleri besinleri parçalama işlemi yaparken azı dişler yassı yüzeyleri ile besinleri öğütür ve ezer.
Ağız içindeki ıslaklık ve çiğnenen besinlerin yumuşatılması tükürük salgısı ile sağlanır. Tükürük salgısı dil, çene ve kulak altında bulunan tükürük bezlerinden sağlanır. Tükürük sulu bir sıvıdır. Tat alma ve sindirime yardımcı olur. Ağzı yıkar ve temizler. Ağızda biriken besin artıklarından üreyen bakterilere karşı dişleri korur. Yutak, yemek ve soluk borusuna giden yolun başlangıcındadır. Görevi ağızda öğütülen besinleri yemek borusuna götür göndermektir. Yutma istemi olarak gerçekleşen bir olaydır. Ve yutma sırasında bir dizi refleksler oluşur. Dil ağız boşluğundaki lokmayı yuvarlayarak geri iter. Küçük dil ise yukarı kalkarak lokmanın burun boşluğuna kaçmasını ve buruna açılan deliklerin kapanmasını sağlar. Yutma sırasında soluk borusunun başlangıcındaki başlangıcını kapatır ve lokma yemek borusuna geçer. Yemek borusu yutağı mideye bağlar. yirmi beş otuz santimetre uzunluğunda olup yapısında bağ doku, düz kaslar ve iç kısmında epitel doku bulunur. Yemek borusunda lokma düz kasların artarda kasılarak yapılara, yapıla, yaptıkları peristaltik hareketler ile mideye gönderilir. Mide, kaburgaların altında ve karın boşluğunda sol üst bölgesinde karaciğer ile dalak arasında bulunur. Mide, ağızda mekanik ve kimyasal olarak sindirimi yapılan besinleri bir süre depolayarak ön sindirim yapar. Enine, uzunlamasına ve çapraz uzanan kas lifleriyle kaslı bir yapıya sahiptir. Besinlerin parçalanması ve karıştırılması kasların kasılması ile gerçekleşir. Mide iç yüzeyinde çok sayıda salgı yapan salgı bezleri bulunur. Bu salgı bezlerinin bir kısmı mukus, bir kısmı da hidroklorik asit ve enzimleri bulunduğu mide öz suyunu sağlama, salgılamaktadır. Mide öz suyu asitik özelliktedir. Mukus, mide öz suyunun mide iç duvarına zarar vermesini engellemektedir. Karaciğer, vücudun karın boşluğunda midenin sağ üst kısmında yer alan vücudun en büyük organıdır. Kütlesi bin beş yüz ile iki bin gram arasındadır. Sağ ve sol lob olmak üzere iki bölümden oluşur. Karaciğer hücrelerinin bazıları safra salgılarını karaciğer üzerine bağlı olan safra kesesine boşaltır. Karaciğerin vücudumuzdaki görevleri şunlardır. Safra yapmak ve depolamak, vücutta bulunan zararlı atık maddeleri boşaltım sistemi ile atılabilir hale getirmek, kan yapmak, depolamak ve kanın pıhtılaşmasını sağlayan maddeleri üretmek. Glikozu gerekli durumlarda kullanmak için glikojen olarak depolamak ve gerektiğinde tekrar glikoza çevirmek.
Pankreas, midenin alt kısmı ile on iki parmak bağırsağı arasında yatay olarak duran bezdir. Sindirim sisteminin enzim kaynağıdır. İnsülin sağlayarak kandaki glikoz metabolizmasını dengeler ve glikozu yakar. İnsülin yetersizliği durumunda glikoz yani şeker oranı yükselir. Glikoz idrarla vücut dışına atılır. Kalın bağırsak sindirim borusu üzerinde ince bağırsaktan sonra başlayıp anüste son bulan kısımdır. Yapısı bağ doku, kas doku ve epitel dokudan oluşur. Ancak epitel dokuda villus ve mikrovillus bulunmaz. Sindirimde kullanılan suyun ve minerallerin emilimini tamamlanmasını sağlar. Sindirilmeyen, sindirilemeyen atık maddeler kalın bağırsakta toplanarak vücuttan atılır. Atık maddeler bağırsağın peristaltik kasların art arda kasılması hareketleriyle gerçekleşir. İnce bağırsak ile kalın bağırsağın birleştiği yere kör bağırsak denir. Kör bağırsağın ucunda apandis denilen çıkıntılı bir bölüm vardır. Apandisin değişik nedenlerle iltihaplanmasına apandisit adı verilir. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.